Başta Kürdistan ve Türkiye olmak üzere tüm dünya kamuoyunun ve halklarının gözleri Türkiye'de Kürt sorunu, Önder Apo ve P K K etrafında son yedi aydır yoğunlaşan tartışma ve gelişmelerde. Şu günlerde ise gözler P K K Kongresi'nde. Bu yedi aylık süreçte süren tartışma ve gelişmelerin en önemli duraklarından biri M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrılar olduğu gibi en kritik eşik de Önder Apo'nun yirmi yedi Şubat'ta kamuoyuyla paylaştığı Tarihi Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı oldu. Önder Apo, barış ve demokrasi temelinde Kürt-Türk ittifakına giden yolu ardına kadar açtı.
Bu perspektifi ortaya korken şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve P K K'nin kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınmasını gerektirir.
Buna karşılık Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Bahçeli'nin olumlu söylemlerini sahiplenmenin dışında bir adım gelmemesi sürecin üzerinde uzun süre kuşku doğurdu. Ancak Erdoğan'ın DEM Parti İmralı heyetiyle yaptığı görüşmeyle birlikte sürecin devletin ve iktidarın en üst kademesinden sahiplenildiği de ortaya çıkmış oldu. Bu görüşme Önder Apo adına Beştepe'ye giden heyetin devletin en üst kademesiyle de resmen masaya oturulduğunun ilanı oldu. Bu görüşmenin ardından DEM Parti heyetinin Adalet Bakanı'yla sürecin yasal zemini için bazı kanun değişikliklerini görüşmesi de sürecin ciddiyetine uygun bir gelişme olarak görüldü. Zira bu buluşmaların ardından iktidar sözcüleri de sürecin bir devlet politikası olduğunu teyit etti.
Netice itibariyle bugün Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da bir devlet politikası olarak adlandırılan süreç bütün yönleriyle takip ediliyor.
Sürecin zamana yayılması ve provokasyonlara açık tutulması uyarısı hem iktidar çevrelerinden hem de Önder Apo'dan sık sık gelmesine rağmen iktidar bu noktaya altı ay sonra gelebildi. İktidarın bu altı ay boyunca süreci sürüncemede bırakmasını P K K Kongresi'nin Önder Apo'nun çağrısı doğrultusunda kararlarını alıp ilan etmesine bağladı.
Roj baş.
Oysa bu süreçte P K K'nin yaptığı açıklamalar bu tür bir sorunun bulunmadığını çok açık gösteriyordu. P K K daha Önder Apo söz konusu tarihi çağrıyı yapmadan on beş Şubat Uluslararası Komplo vesilesiyle yaptığı açıklamada o ana kadar ellerinde olan ilk bilgilerle sürece yönelik tam destek verdiklerini ilan etmişti. P K K o açıklamasında öyle anlaşılıyor ki çok ciddi bir karşıtlık ve darbesel bir müdahale olmazsa Önder Apo tarafından yeni bir süreç, herkes için bir değişim, dönüşüm ve yeniden yapılanma süreci başlatılacaktır sözleriyle kendisinden bekleneni yerine getireceğini ilk anda adeta ilan etmişti. P K K söz konusu açıklamada Önder Apo'nun aldığı tarihi inisiyatifi de şu sözlerle selamlamıştı. P K K ve Kürtler değişecek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkiye ortamı değişecek, Orta Doğu ve tüm dünya değişecektir. Devlet korkmasın, Önder Apo ve Kürtler devleti yıkmayacak, demokrasiye duyarlı ve açık temelde yeniden yapılandıracaktır. Türkiye toplumu korkmasın, Önder Apo ve Kürtler Türkiye'yi bölmeyecek, Kürt özgürlüğü temelinde Türkiye'nin demokratikleşmesi için çalışacaktır.
Önder Apo ise tarihi çağrısını P K K'nin bu açıklamasından yaklaşık on beş gün sonra yirmi yedi Şubat'ta yaptı. P K K, Önder Apo'nun başta Türkiye ve Kürdistan'da olmak üzere Orta Doğu'da sosyopolitik, sosyoekonomik gidişatı kökten değiştirmenin yolunu açan tarihi çağrıyı da çağrının hemen ardından yaptığı açıklamayla en üst perdeden selamlamıştı. Önder Apo'nun çağrısına bir Mart'tan itibaren derhal ateşkes ilan ederek cevap olan P K K, çağrıya şu sözlerle karşılık vermişti. Biz P K K olarak söz konusu çağrının içeriğine olduğu gibi katılıyoruz ve kendi cephemizden çağrının gereklerine uyacağımızı ve uygulayacağımızı belirtiyoruz. Bütün bu gerçeklerin bilinmesine rağmen iktidar sözcülerinin sürecin yasal zemini de dahil olmak üzere atılacak adımların P K K Kongresi'nin kararlarını almasına bağlamasının nesnel temeli bulunmuyordu. Bu yaklaşım iktidar sürecin ciddiyetine uygun davranmıyor eleştirilerini de çok açık biçimde haklı çıkarıyordu. Ancak Önder Apo'nun tarihi hamlesi bunlara takılıp kalmadan savaşların ve yoksulluğun pençesinde tutulan Kürdistan, Türkiye ve Orta Doğu halklarının stratejik çıkarlarına odaklandı. Bundan kırk bir yıl önce on beş Ağustos'ta Önder Apo liderliğinde gerilla mücadelesiyle hedeflerine yürümek için hamle başlatan Kürdistan Özgürlük Hareketi, şimdi de yine Önder Apo liderliğinde hedeflerine silahın devreden çıkarıldığı ortamda demokratik siyaset yoluyla ulaşmak için hamleye hazırlanıyor. P K K önemli değişimlere yol açan entelektüel ve pratik gücüyle bir kez daha tarihe yön verme hazırlığında. Bu kez herkese eskisinden çok daha fazla görevler yüklüyor. P K K Kongresi bu heyecan verici ve yepyeni dönemin startını resmen verecek olması nedeniyle bütün gözleri üzerinde toplamış bulunuyor.